Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz Queen Rossi ailesi. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bütün videolarımdan haberdar olmak için abone ol tuşunun yanındaki zile basıp bütün bildirimleri elde edebilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Biliyorsunuz ki B T S yeni bir şarkı çıkardı ve maalesef şarkı ilk gösterimdeyken ben uyuyordum, yani şarkıyı ilk dinleyenlerden olmadım. Açıkçası üzgünüm. Neyse konumuza geçelim. Bugün B T S'in yeni çıkan şarkısı için fikirlerimi ve eleştirilerimi yapacağım. B T S'in yeni şarkısı çok enerjik ve renkli bir konseptti. Tam bir yaz konsepti ve ben çok beğendim. Eminim siz de beğenmişsinizdir. Şimdi ise eleştirilere geçelim. Bence şarkıda eleştirilecek fazla bir şey yok ama ben aralarında bir iki tane buldum. Mesela Jin'e yine çok az part verilmiş, aynı Stay Gold şarkısındaki gibi. Bir de rap yok denilecek kadar az. Bire bir şey takıldı kafama, şarkı rap tarzında ama aslında şarkıda çok az rap var. Bazıları şarkının çoğu hissesinin rap olduğunu söylüyor ama yanlış bilgilendiriyorlar. Şarkı sadece hareketli bir şarkı. Hareketli olması bütün şarkının rapten ibaret olması anlamına gelmiyor. Neyse yani şarkıda çok az rap var, hatta yok diyebiliriz. Bu yüzden de rapçılara az part verildi. Bu hoşuma gitmedi açıkçası. Şarkıda en çok Jungkook ve Jimin'e part verilmiş. Diğer üyeler geride kalmış gibi. Neyse arkadaşlar, bunlar benim fikirlerimdi. Saygı duyarsanız sevinirim. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.